Bu çok kıymetli bir şey ama her şeye rağmen yani Ferdi gibi bir yeteneği görmek istediğimiz pozisyon orası olmamalı. Yine de bunun da altını çizmek isterim.
Beşiktaş'tan da biraz bahsedelim. Sonra Trabzonspor'u konuşuruz tabii.
Yani diyor ki Hayri özetle, katılıyorum ben de. Bruma yerine bir sol bek transferi daha makul görünüyordu.
Öyle mi?
Evet.
Atiba ile bir yıl uzatılma kararı Beşiktaş'ta. Yani taşlar oynuyor. Burada tabii bütün gözler Valerien Ismael'de. Ahmet Bey, Sayın Nur Çebi, Sayın Kazancı kadro için, kadro hazırlığı için, transferler için de zaten tüm çalışmaları yapmış vaziyetteler. Hep A, B, C sürekli planlar var. Ama Weghorst konusunda başkanın bir açıklama yaptığını daha biliyoruz. Bir tazeleme açıklaması. Haber bekliyoruz diyor Weghorst'tan. Olur olmaz bilemeyiz ama olursa Weghorst, Beşiktaş o bölgeyi güçlendirmiş olur diye zaten hep konuşuyoruz. Beşiktaş'ta da ilk sözü sana vereyim.
Tamam, ben biraz kısa geçeyim ama Fenerbahçe ile ilgili gelen bir bilgiyi de paylaşayım.
Hayri abi.
Kimin bir yıl daha kalma ihtimali varmış. Yani ayrılmayabilir.
Süper olur bence. Çok kritik bir yılda çok önemli bir performans.
Evet. Aslında belki de hoca bunu çok istemiş olabilir. Çok kritik bir oyun.
Ben olsam isterdim, ne yalan söyleyeyim.
Mincay Ekim bir yıl daha kalabilir diyorsun.
Kalabilir. Onun altını çizelim. Şimdi Beşiktaş'a geçersek, şimdi Beşiktaş'ın bence yapması gereken iyi bir stoper aldılar. Bir tane daha almalılar. Oluyorsa Abdülkerim ya da bir sol stoper. Yani üçlü savunma oynayacak Beşiktaş belli ki çok çok ekstrem bir durum olmadığı sürece o üçlü savunmanın sol stoperi çok önemli. İşte hızlı olmak, geniş alana hitap edebilmek, ayağı iyi olması vesaire vesaire. Yani dörtlü savunmadan farklı bir şekilde ele almamız lazım. Ha, oradan geldik orta sahanın merkezine. Ben orada bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Hatta en güçlü pozisyonu olduğunu dahi söyleyebilirim.
Gedson, Josef.
Josef var. Josef'i mesela her takım ister.
Tabii.
Müthiş bir oyuncu. Her özelliği itibariyle müthiş bir oyuncu. Yanında Gedson, Çaykur Rizespor'daki özgürlük alanını bulabilirse ki oradaki performansı itibariyle bana iyi şeyler söyledi açıkçası.
Evet. Düşen bir takımda parladı.
Evet, iyi şeyler söyledi. Öbür taraftan Emirhan var. Mesela Emirhan'ı da kullanabilirsiniz.
Aa, çok önemli oyuncu bence.
Yetenek debisi daha yüksek Gedson'dan. Orada sıkıntı ne? Bence savunmanın solu ya da ortanın solu diyelim üçlü formasyona göre. Orada Umut Meraş'la tam olur gibi gelmiyor bana. Oraya bir takviye lazım. Umut'un önünde bir takviye lazım diye düşünüyorum.
Orası boş ya. Bir tek Umut var.
Orası boş.
Bir de N'Koudou var değil mi?
Larin, onu da istemiyorlarmış abi. Larin boş, yok. Bir Karaman kalsın demiş.
Kenan Karaman sağ.
Kenan.
Karaman'ı sevmeyen teknik adam görmedim. Yani seven futbol sever de görmedim. Beğenen diyeyim.
Ben de seven teknik adam görmedim ama pardon, sevmeyen teknik adam görmedim ama o sevgisinin karşılığını alan teknik adam da görmedim.
Sevmeyen görmedim. Hepsi oynatıyor.
Yani Şenol Hoca'nın
Yani belki kısa bir süre Şenol Hoca.
kısa bir süre, yani Şenol Hoca'nın da o tasarrufu, hatta Serdar mı Kenan mı ikileminde de kaldığını söylemişti.
Evet.
Şu anda belki de pişmanlık yaşıyordur hoca. Neyse oraya girmeyelim de. Yani tamam, Rozier'iniz var sahada. İşte Kenan'ı da tutarsınız. Forvet olarak kullanırsınız. Kenan her şeye rağmen çok fonksiyonlu bir oyuncu. Hani golcü payesi verilmiş bir oyuncu. Tarifinde forvet ve golcü yazan bir oyuncu Beşiktaş formasıyla bu kadar golden uzaksa ben açıkçası ona sıcak bakamam. Olmaz yani. Forvetsiniz, sezonu en azından 6-7 golle kaparsınız. Birkaç tane de asist yaparsınız. Bunların hiçbiri yok. Onu bir kenara bırakayım. Beşiktaş golcü problemini halletmesi lazım. Kim şu anda konuşulan bir numaralı isim?
Weghorst.
Weghorst'u alırsa çok büyük iş yapmış olur. Yani şu anda yapılması gereken bence forvet, Weghorst ya da benzeri bir oyuncu, artı bir stoper, bir de sol bek.
Sol tarafa.
Yani bunları sol öne, evet oraya da gerekir bir oyuncu.
Sol öne. Oraya da lazım.
Oraya da gerekir. Yani 3 ya da 4 transfer yapması durumunda Beşiktaş önümüzdeki sezon şampiyonluk yarışının içerisinde sahici bir şekilde var olur.
Ha bu arada şey de var abi. Gedson da var. Gedson
Söyledik Gedson'u.
Gedson'u söyledik.
yok söyledim biliyorum. Gedson, De Souza, Gezal.
Gezal var önde. İster forvet arkası oynatın, isterse sağda oynatın, sağ ön oynatın. Yani Gezal zaten Beşiktaş oyununun ofansif anlamda omurgası.
Güven konusunda ne yapmalı abi sana göre Güven Yalçın?
Güven Yalçın mı ne yapmalı, Beşiktaş mı ne yapmalı?
Her ikisi de.
<laughs> Ben güven konusunda kafa karışıklığı yaşıyorum. Serkan ne yaşıyor bilmiyorum ama çok beğendiğim için kafa karışıklığı yaşıyorum.
Yok, ben çok beğenirim Güven'i. Larin'den daha çok beğenirim.
Ya şimdi Güven müthiş bir şutör.
Hı hı.
Güven güçlü bir oyuncu.
Güçlü.
Güven koşucu. Güven eksiltici. Aynı zamanda eksiltme meziyeti açısından da birçok forvetten daha iyi. Yani bazı forvetler böyle mekanik bir anatomik yapıya sahiptir.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani çalım atamaz. Yani bilek yoktur. Eksiltemez. Bir anda hızlanamaz. Duramaz. Bunlar var Güven'de. Plasesi de var. Gol görüşü de var. Her şey var ama olmayan bir şey de var. İstikrar yok. Yani
Ama istikrarlı bir şekilde de forma da verilmedi ona ya.
doğru ama verildiği zaman çok iyi oynuyor mesela bir maç. Formayı alıyor. Sonra tekzip ediyor. Hayır ben çok iyi oynamamıştım. Siz <laughs> yanlış hatırlıyorsunuz der gibi. Yani o yüzden kafa karışıklığı yaşıyorum.
Ama ben Serkan şöyle düşünürüm. Oyuncuları teknik direktörlerle birlikte hayal etmek lazım.
Doğru.
Valerien Ismael'e baktığım zaman bu bahsettiğim güvendeki eksiklikleri giderebilecek bir teknik adam görüyorum. Yani Nişantaşı'nda, Bebek'te volta atan bir profil değil, bir oyuncu profili değil, haylaz bir profili sahanın içerisine çekebilecek teknik direktörlük özelliği var Valerien Ismael'de. Bence ısrar edilmeli. Niçin ısrar edilmeli? İkinci forvet olarak düşünürsünüz. Belki o sol önde ortaya çıkan açığın oyuncusu olarak düşünürsünüz.
Çok yönlü kullanabilirsin.
Birçok çok yönlü kullanabilirsiniz. Kalması daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Bir Beşiktaş toparlaması da sizden alalım. Sonra Trabzonspor konu.
Bir kere bence güven kazanılmalı. Demiyorum ki fahiş sözleşmeler imzalansın. Para kısmını yönetim düşünsün de. Yani güvenin kalması Beşiktaş'ın elini çok rahatlatacaktır. İki farklı yerde iyi verim verebileceğini göstermiş bir oyuncu. Yani örneğin Galatasaray Kerem'i satsa, alakasız tipte oyuncular olsa da ben bir güveni düşünürdüm mesela Okan Hoca'nın yerinde olsam. Hani eğer Kerem satılıyorsa, değil mi? Babel de yok artık. Hani bir anlamda yaşıyla, deneyimiyle, zaman zaman milli takıma kadar yük kendisini taşıyan potansiyeliyle kolay vazgeçilebilecek bir isim değil Güven. Güven öyle Ozan Tufan veya işte Oğuzhan Özyakup gibi seren bir çocuk da değil zaman zaman. Bence istikrarlı bir şekilde oynamaya ve oynatılmaya ihtiyacı var. Bu konuda bir güven eksikliği var ve o güven eksikliğinden kaynaklanan bir fiyatlandırma sıkıntısı yaşanıyor. Ama Güven'in mevcut sözleşmesinde de, geçen sezonki sözleşmesinde aldığı para da hayli azdı Türkiye standartlarında. Kerem'in de olduğu gibi mesela. Ha, orada bir düzeltmeyi hak ediyor bence ama yani tabii ki kulüplerin durumları da malum. Biraz iş bir yerden sonra finansa da dayanıyor. Yani bugün Valerien Ismael tercihi. Şimdi çok belki garipseyecek seyirci bunu ama Şenol Güneş'in yıllık gelir beklentisiyle Valerien İsmail'in yıllık gelir beklentisi aynı olsaydı bence Ahmet Nur Çebi Başkan'ın tercihi Şenol Hoca'dan yana olurdu.
Belki de Ahmet Nur
Acaba Marco Rose ile Okan Buruk'un yıllık gelir beklentisi aynı olsaydı yine tercih Okan Buruk olur muydu?
önemli sorular.
Yani.